Programımızın sonunda kanatsız uçuş bölümümüze sıra geldi ve Tamer Atsan her zaman olduğu gibi bizlerle beraber, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Çok iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Tamer, hep seninle güzel motosiklet konuları konuşuyoruz. Güzel bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Bugün de özellikle kış aylarında olduğumuz için biraz motosiklette kış konusunu konuşmak istiyorum seninle. Motosiklette kış sürüşü nasıl olmalı? Motosiklet sürücüleri kışa nasıl hazırlanmalı? Neler yapmalılar?
Çok güzel bir konu. Teşekkür ederim. Bir kere kış geldiği zaman, yani Kasım ayı ile Nisan ayı ayları arasında bazı arkadaşlarımız, motorcu arkadaşlarımız motoru paketliyor. Paketliyor ve kaldırıyor.
Şekil 1 ha. <laughs> Ben de hiç şey yapmıyorum, söyleyeyim.
Sen de mi paketliyorsun?
Tabii ben de paketliyorum.
Yani işte tekerlek mutlaka.
Sebeplerim var tabii ki yani.
Tekerlekleri yerden kesiyoruz, aküsünü çıkarıyoruz falan filan. Ama bizim bugün konuşacağımız konu esasında motoru kışın kullananlarla alakalı.
Hı hı.
Çünkü kışın motor kullandığımız zaman şartlar değişiyor.
Hı hı.
Üç önemli şart var. Bir tanesi hava soğuyor. İkincisi zemin kayganlaşıyor. Üçüncüsü de görüş mesafesi düşüyor.
Hı hı.
Şimdi bu üçü de ayrı ayrı çok önemli. Esasında bunlar sırf motosiklet için değil, tüm araçlar için geçerli şeyler.
Tabii, tabii. Ama motosiklet iki tekerlek olduğu için oradaki risk faktörü biraz daha fazla.
Ama aynen çok fazla. Şimdi havanın soğuması bir kere motosiklette motorun geç ısınması, frenlerin vites kutusunun geç ısınması, lastiklerin geç ısınması, bunlar esasında motosikletin bir olaya girdiğimiz zaman tepki verme süresini yavaşlatıyor, geciktiriyor diyelim.
Hı hı. Evet.
Bu çok tehlikeli bir şey. Onun için mutlaka motoru çalıştırdığımız zaman belli bir süre, özellikle kıştan bahsediyorum, soğuk havalarda ısınmasını ve belli bir rejime ulaşmasını bekliyor olmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla motorun tepki vermesi gecikiyor. Bununla birlikte eğer biz de üşüyorsak, ki birazdan anlatacağım, bizim de tepki verme sürelerimiz ne oluyor?
Otomatikman gecikiyor.
Gecikiyor. Yani şöyle söyleyeyim sana, bir olaya girdiğimiz zaman, fren yapmamız gereken bir durum olduğu zaman eğer üşüyorsak ve freni o üşümekten dolayı bir saniye, bak bir saniyeden bahsediyorum, geç sıkıyorsak yaklaşık 4-5 metre normalden daha geç duruyoruz.
Sadece bir saniye, evet. Bu da 50 ile giderken.
Bu da 50 ile giderken %10'unu baz alıyorum.
Tabii yani.
Bunun ne kadar felaket bir şey olduğunu tahmin edersin. İkincisi tabii ki zemin sıcaklık düştüğü için normale göre daha kaygan.
Buna çok dikkat etmek lazım.
Gizli buzlanma var. Soğuk olduğu için tutunma daha az oluyor. Hem lastik hem asfaltta.
Bravo.
Şimdi bu tutunma dedik de bir istek de geldi içeriden sevgili Buket'ten, onu da hemen araya sıkıştırayım.
Evet.
Kış aylarında otomobillere, ticarilere şu anda ama otomobillere de zorunlu olması konuşuluyor. 1 Aralık'tan başlayarak kış lastiği kullanma zorunluluğu var. Kış lastiği ama. Kar lastiğinden bahsetmiyorum. Kar lastiği değil zaten konumuz.
Tabii.
Kış lastiği kullanma zorunluluğu var. Motosikletlerde de kış lastiği var mı?
Var. Tabii ki var. Özellikle yani 4 mevsim motor kullanıyorsak kışa geçtiğimiz anda Aralık itibariyle mutlaka kış lastiği.
Hı hı.
Aynı otomobildeki gibi hiçbir farkı yok yani.
Hı hı. Ama bilmeyenler olduğu için özellikle sordum bunu.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani
Çünkü aynı lastikle 12 ay kullanmaya devam edenler çoğunlukta.
şimdi 4 mevsim işte 4 mevsim lastik aldım. Herkes ekonomik bakıyor olaya.
Hı hı.
Halbuki işin güvenlik kısmı çok ciddi.
Güvenlik.
Yani hele motosiklette çok daha ciddi.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka kış lastiği öneriyoruz.
Hı hı.
Bir an evvel Aralık ayı işte kış ayları başladı. Derhal
Aslında yağmur başladığında, yani şiddetli yağışlar başladığında daha doğru. Çünkü onların kanalları, su tahliye kanalları daha fazla.
fazla. Evet. Evet.
Daha iyi tutunma sağlıyor. O yüzden hani ısı düşmeye başladı, öyle aşırı kar, yağmur gerek yok. Islaklaştı mı zemin, bizim kış lastiğiyle yola devam etmemiz lazım.
Doğru. Çok doğru, çok doğru. Mutlaka ve şiddetle bunu tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir güvenlik önlemidir. Bunun dışında bir de görüşümüz azalıyor. Yani kışın verdiği o gri görüntü, yağmurların başlaması hem bizim dışarıyı görmemiz hem de esasında dışarıdaki insanların bizi görmesini ne yapıyor? Azaltıyor.
Evet, bir de vizörün yağış varsa ıslanıyor.
Aynen, aynen. Dolayısıyla mesela vizör için işte bir spreyler var.
Sprey, su kaydırıcı spreyler.
Su kaydırıcı spreyler var veya içeriden bu önleyici pinlocklar var.
Pinlock.
Onlar takılıyor. Bunları esasında hani lüks gibi görmemek lazım. Bunlar bizim direkt canımızla ve
Şimdi sana bir şey daha söyleyeyim bu arada. Tabii hani sosyal medya falan, hani internet hayatımızın vazgeçilmezi ya, böyle parmağımızla geçiyoruz falan.
söyle.
Alışveriş siteleri falan var. Ben bir tanesinde şeyi de gördüm. O yaygınlaşacak diye düşünüyorum inşallah. Silecek kasklar için. Buraya monte ediyorsun, yapıştırıyorsun, şarj ediyorsun.
Gördüm ben de. Evet.
Önde bir silecek var. Kış aylarında o da güzel bir çözüm olabilir.
Mutlaka, mutlaka. Ama yani o senin bahsettiğin demin su kaydırıcı spreyler o işi görüyor.
Evet. Evet.
Yani ben açıkçası vizörün önünde bir şeyin böyle sallanıyor <laughs> olmasından çok rahat etmem.
Ya benimki tabii ki biraz espri, hani onu kullanabilir misin?
Konsantrasyonu tabii tabii.
Kullanma ihtiyacın var mı? O kadar yoğun yağmurda gidiyor musun?
Evet.
Önden çok sprey yiyor musun? Bütün bunlar önemli.
Evet, evet.
Hani ilk sen dedin ya paketleyenler var, kullanmayanlar. <laughs> İşte benim asıl sebebim bu.
Evet.
Çünkü ben o yağmurda ıslanmak ve o riskleri almak istemiyorum bir. İkincisi benim görüşümün değil. Otomobil kullanıcılarının görüşü yetersiz. Yani adam doğru klima kullanımı yapmadığı için camları buğulu. Silecekleri düzgün değiştirmediği için o lastiklerini iyi silmiyor. Önünü görmüyor ki beni görsün. Bir de yandan böyle çukurlara hani girip su sıçratıyorlar ya. Şimdi bütün bunlarla karşılaşmamak için, bu riskleri almamak için ben kışın paketliyorum. Ama havalar ne zaman normalleşiyor, motora geçiş yapıp hayatımı kolaylaştırıyorum.
Çok haklısın. Yani bir güvenlik bu esasında. Deminki söylediğine bir ilave yapayım. Eski jenerasyon otomobiller. Şimdi dikiz aynalarında artık son 8-10 senedir bu çözücüler var.
Hı hı.
Yani bir düğmeye bastığında kenardaki buğuları çözüyor.
Evet.
Ama eski jenerasyon otomobillerde böyle bir şey yok.
Yok.
Yani sen arkadan bir otomobile yaklaşırken adamın dikiz aynaları o kadar buğulu ki seni görmüyor. Dolayısıyla hani sırf bizim dışarıyı görmemiz değil, işte pinlocklar falan buğu çözücüler tamam ama onlar da bizi görmüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla belki <laughs> paketlemek iyi bir fikir olabilir yani.
Bu arada hani dedin ya sen buğu çözücü, o aynı zamanda oradaki damlaları da kurutuyor ısıttığı için.
Kurutuyor, evet.
Çok daha iyi bir görüş sağlıyor ama onu nasıl çalıştıracağını acaba sahip bu özelliği olanlar biliyor mu? O da önemli. Yani onu da anlatmak lazım.
Doğru.
Çünkü onun için bir şey yapman gerekiyor otomobilde. Kendi kendine çalışmıyor.
Tabii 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 tabii.
Yeni araçlarda bu var. O yüzden rica ediyorum, otomobilleri satın aldığınızda özelliklerini ne olur öğrenin. O kullanım kılavuzunu arada bir bakın, bir göz atın hangi özellikler var. Ön camda bile artık rezistanslar var. Yani sadece arka cam değil. Ön camda var, yan aynalarda var. Bunları da kışın ne olur kullanın. Ve klimayı da rica ediyorum sadece yazın kullanacağınız bir şey olarak görmeyin, düşünmeyin. Yaz, kış 12 ay kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında devamlı çalıştırırsanız içeride buğu yapmasını da engellemiş olursunuz.
Çok doğru.
Şöyle bir hani dipnot onu da vereyim dedim.
Tabii tabii.
Çünkü motor kullananların güvenliği buradan geçiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. E şimdi ne yapacağız? Peki kış geldi, paketlemedik, kullandık.
Evet, tek aracımız olabilir. Ya otomobilimiz yok, motorumuz var.
Yani ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şimdi işe bununla gidip geliyorum ben artık.
Hı hı.
İstanbul trafiği diyelim, hep İstanbul'dan örnek veriyoruz ama bir kere sakin kullanacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani kışın yola çıktığımızın bilinciyle sakin kullanacağız. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi takip mesafesi.
Hı hı.
Çünkü normalde işte 40 ile 50 ile giderken önümüzde bir arabalık diyelim ki bir mesafe bırakıyorsak takip mesafesini, bunu iki arabaya çıkaracağız.
Çünkü ola ki bir takım olaylara ani tepkiler vermek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Mesafemiz olsun. Mesafe çok önemli.
Doğru.
İkincisi yani bu telaşlı hareketlerden vazgeçip mesela özellikle kışın şimdi emniyet şeridini çok kullanıyor motosikletler. Emniyet şeridine çıkıp bir de tapa gaz gidiyorlar yani.
Evet.
Şimdi görmediğimiz noktalar oluşmaya başlıyor kışın. Özellikle yağmur yağmışsa ve emniyet şeridinde olası bir çukur varsa o çukurlar yağmur suyuyla doluyor ve biz bunu görmüyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar emniyet şeritlerinden uzak, daha sakin, daha yumuşak, 60 dereceden fazla yatmayacak şekilde. Çünkü yattığınız zaman tekerlerin kayma ihtimalini arttırıyorsunuz. Yani işte orman yollarına biz seninle çıkıp sağlara sollara yatıyorduk.
Evet.
Ama bunları kışın mümkün olduğu kadar yapmamak lazım. Görünür olmak lazım. İşte hep seninle programlarda konuştuğumuz gibi maksimum fosforlu, zaten zorunluluk var biliyorsun.
Evet. Gece sürüşleri o reflektif şeritlerin bulundurma zorunluluğu var.
Reflektif, yani bu geceye gerek yok.
Gündüz de.
Gündüz de, çünkü hava artık gündüz normalden daha fazla karanlık. Dolayısıyla reflektif şeyler, yelekler, motosikletin üstünde mümkün olduğu kadar. Şimdi millet çok siyah <laughs> motora meraklı, neden bilmiyorum ama yani benimki de öyle bari.
Tabii yok, tam ben onu söyleyecektim.
<laughs>
Sen <laughs> ağzımdan aldın.
Yani bizim işte
Hakikaten o mat siyahlar moda oldu. Bende de vardı da bir ara.
tuttuğumuz takımla alakalı diyelim. Neticede maksimum motosikletin üzerinde de fosforlu bir takım şeyler, işte sis farlarını açık renkler olacak şekilde.
Açık renkler. Ben şey aldım biliyor musun? Sarı kask aldım. Yani herkes kaskını da siyah alıyor ya da motora uyumlu.
Çok güzel.
Şimdi yazın motora uyumlu bir rengim var ama sarı kaskım var.
Çok iyi yapmışsın.
Trafikte böyle herkes işte o kafayı görüyor. Hani bir kafa gidiyor böyle sapsarı. İşte montu da ona eklersen sarı montu reflektif.
Doğru.
Çok daha görünür oluyorsun.
Çok iyi yapmışsın.
Bir tane de sarı montum var. Hatta şu tepkilerle de karşılaşıyorum. O çok komik oluyor bazen. Böyle yanımda bir araba duruyor. Polis zannettim abi ya seni diyor, korktum diyor. Diyorum polisten niye korkuyorsun bir? Hani polis değilim iki. <laughs> Ama o çok dikkat çekiyor ve görünür olmak da hoşuma gidiyor.
Evet, tabii tabii. Ve üçüncüsü kışın üşümemek.
Evet.
Yani zaten motosiklet keyif işi. Yani titreyerek bir motosiklet kullanmak çok konforsuz bir şey. Mümkün olduğu kadar içimize işte bu termo içliklerden hem pantolon içine hem içimize, işte Gore-Tex mutlaka yağmur geçirmeyen eldivenler, Zaten montumuzun kışlık oluyor olması lazım.
Eldivenler. Hı hı.
Yani o çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla üşümeyecek şekilde, hele hele motosiklette biraz hani iyi bir motorsa, elcik ısıtma, koltuk ısıtma falan varsa
Var, var diye. <laughs>
<laughs> tadından yenmez yani. <laughs>
Evet, ben o yönden çok rahat ediyorum serin havalarda ama bu dediklerine katılıyorum. Bir de çok kat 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 giyinmemek gerekiyor.
Evet.
Çünkü aşırı terlemek de en az üşümek kadar riskli.
Bir de hareket kabiliyetimizi kısıtlıyor yani.
Hareket, evet, onu da kısıtlıyor. Hislerimizi kısıtlıyor. Çünkü hiçbir şey hissetmiyorsun o zaman. Çok robotize bir hale geliyorsun.
Evet.
Doğru kıyafetleri giyersek, dediğin gibi termal içlikler, ince ama bizi koruyan, üşütmeyen ama terletmeyen, nefes alabilen.
Doğru.
Bunlar hani doğru malzemeyle yapıldığında bu iş çok güzel.
Çok keyifli.
Doğru malzeme ve doğru şekilde kullanıldığında da çok güzel bir ulaşım aracı. Bir yerden bir yere seni çok keyifli ulaştırıyor. Daha sorunsuz.
Evet.
Hep söylüyoruz ya, zaman kazanıyoruz, park yeri problemimiz yok, köprü geçişleri daha ucuz, yakıt tasarrufu, çevreyi daha az kirletiyorsun.
Yakıt tasarrufu.
Daha prestijli bir şey böyle hani işte bilmem ne kullanıyorum yerine ben motor kullanıyorum diyorsun. Hani daha özgürüm.
Evet.
O senin yaşam kaliteni arttırıyor, mutluluğunu arttırıyor. Bunların psikolojik etkilerini de seninle konuşmuştuk.
Tabii ki. Evet.
Çok keyifli bir şey motosiklet kullanmak. Peki son olarak neler söyleyeceksin kışın motosiklet kullananlara?
Yani kışın özetle kışın yola çıktığımızı bilerek daha sakin, daha vakitli yola çıkarak ve etrafın da sizi görmeme ihtimalini mutlaka kafanızda bulundurarak sakin sakin yol almak gerekiyor.
Hı hı.
Herkese emniyetli, keyifli sürüşler diliyorum.
Evet, motorcuların söylediğini söyledin sen. O sizi görmüyor, duymuyor.
Evet.
Sen hep her şeyi en negatifini düşünerek kullanacaksın ki o zaman daha sağlam, daha güvenli gidesin. Ben de şeyden keyif alıyorum. Çok sakin, böyle düşük hızda gidiyorum.
Evet.
Yakıt tüketimim düşük. Tabii ki nispeten daha güvenli ama iki tekerlekli bir araç kullandığımı da unutmuyorum. Yani başka bir araç bana çarpabilir mi? Evet, çarpabilir ama o benim hatam yüzünden olmaz en azından. Ben hata yapmamış olurum. Böylece kışın paketliyorum. Yazın daha güzel havalarda <laughs> doğru kıyafetle motorumu kullanıyorum. Isıtmalı koltuk, ısıtmalı elcik.
Harika.
Çok rahat.
Harika.
<laughs> Evet, Tamer Atsan'a teşekkür ediyorum bu keyifli güzel sohbeti için. Önümüzdeki bölümlerde tekrar beraber olacağız. Yeni motosiklet modellerini test edeceğiz, kullanacağız. Bu aralar biliyorsunuz yağmur çok fazla. O yüzden çekim yapmak motor üzerinde biraz daha zor. Ama onları da baharla beraber başlayacağız. Motosiklet konularımızı konuşacağız. Teşekkürler Tamer.
Rica ederim.
Evet, 2025'in ilk programını da bu şekilde noktalamış oluyoruz. 2025'te Allah izin verdiği ölçüde herhangi bir aksilik olmazsa her hafta sonu sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Bu arada bu sene 26. yılımıza da girmiş bulunuyoruz. 1999'da başlayan serüven 2025'te de devam ediyor. Bu kanalda da 11. senemiz. O yüzden kanal yöneticilerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu programa sahip çıktıkları için, destek verdikleri için. Bir kez daha teşekkürlerimizi iletip sizlere de ekran başında bizleri izleyenlere de teşekkür ediyorum. Yeni yılda yeni bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bitti. Yeni yılın ilk bölümü bu.